Evet arkadaşlar, artık videoma böyle başlayacağım. Şimdi size kaleyi göstereyim. Ne oynayacağımızı dünkü oyundan tahmin edebilirsiniz. Kaleyi görebiliyor musunuz? Zeynep bir şekil orada. Kaleyi göremiyorsunuz. Ben hemen ayarlayayım kaleye göre. Şöyle. Şöyle görebiliyor musunuz? Tamam. Şu anda görüyorsunuz değil mi? Evet, sanırım görüyorsunuz. Şimdi bunları alacağız. Buradan şut çekeceğiz. Zeynep gel. Kim başlıyor? Tamam. Kaleyi size göstereceğim. Mecburum. Yoksa gol olup olmadı açıklanamaz gol. Gel. 3'te bitiyor bu arada. Birazcık az oynayacağız. Olmadı. Kaleye gittiğini görmediniz mi? Hayır. Şimdi sıra bende. 3'te bitiyor. Ses çıkarsa özür dileriz bu arada. Hemen koydum. Ya hayır ya. 3 atış. Gel gel. Gel at. Atamadı. 1-0 öndeyim. Hemen atacağım. Atacağım bunu.
Atamaz. Atama. Atama.
Atamadım zaten. Hileli oyun olmaz değil mi Zeynep? Hileli oyun olmaz. Gol vallahi gol.
Yeah.
Aga be. Gol oldu. Ama ben bunu atacağım.
Atamaz.
Atamazsam
Atama. Atama. Yeah. Kesin ben atarım.
Ya atarsa başım belaya girer. Atama, atama, atamadı.
Ya.
Hadi bit artık ya.
O zaman o demeyelim.
Zeynep sıra bende. Hayır.
Ye ye ye.
Canını bana ver bir kere ya.
Hayır.
Tamam.
Dur, şunu şöyle yapalım.
O evet. O yüzden dikkatimi dağılıyor.
Evet.
Yes.
Ya.
Zeynep yastığa doğru vuruyor. Yastığa doğru vurmuyorum ben. Sakın tabletime tekme atma. Of. Bir kere canını bana ver. Ben de sana veririm.
Hayır.
Ama o zaman ben de sana bir daha canımı vermeyeceğim.
Tamam evet. Vereceğim mi?
Vereceğim kız. <laughs> İyi ki de vermişsin ha.
Ben de
Canımı şimdi vereceğim. İnşallah atamaz. Tövbe tövbe. Vuramadı ki.
Yok, değdi değdi.
Ama Zeynep ilk önce atarken vuramadın. Tek hakkın var. 2-1.
Ya. Bir tane daha atarsam bu arada kazanıyorum. Hadi Zeynep atama lütfen, lütfen atama. Hadi. <laughs> Nasıl durdu? Biraz daha sert vursaydık gol de.
Ama kazandım değil mi?
Yo. Daha 2-1 ben öndeyim. Hayır. Yaslı.
Kaybettim.
Öndeyim ama öyle dans etme. Hadi bit artık senin şey.
Ya.
Anam. Hadi artık ya bit. Oyun bitsin artık.
Bitmesin.
Ha, hayır ya.
Yes.
Hadi bunu atacağım.
Yes.
Bunu atacağım. Gururluyum. Bunu atacağım. Hadi bakalım bismillah.
Kazandım.
Yes! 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 Ben kazandım.
Ama oraya gitti o.
Kazandım. Ama şöyle sekti gördünüz değil mi? Ben videoyu Zeynep'e göster.
Ben görmedim, ben görmedim.
Ama Zeynep'e ben göstereceğim. Hadi bakalım videomuza.
Ama arkadaşlar ben görmedim.
Zeynep boş ver. Ve videomuzun sonuna geldik. Bye bye.